İstanbul'da çok sayıdaki Uygur geride bıraktıkları aile yakınlarıyla iletişim kuramıyor. İstanbul'da 2011 yılından bu yana yaşayan Uygurlardan biri de Cevlan Şir Mehmet. Şir Mehmet o dönemde bir öğrenci değişim programıyla İstanbul'a geldiğini, daha sonra da İstanbul'da turist rehberi olarak iş bulduğunu ve Çin'den gelen turist kafilelerine kenti gezdirdiğini anlatıyor. Yaşadıklarını Deutsche Welle'ye anlatan Şir Mehmet, anne ve babamla en son 11 Ocak 2018 tarihinde WeChat üzerinden konuştum diyor. Ancak bundan 2 gün sonra annesi, babası ve kardeşi Şir Mehmet'i hiçbir açıklamada bulunmaksızın mesajlaşma uygulamasındaki kişi listesinden silmiş. Sürgündeki Uygurlar, Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurların yurt dışında yaşayan aile üyelerini Çin makamları tarafından maruz kaldıkları baskılar nedeniyle sildiklerini düşünüyor. 2019 yılının Kasım ayında babası, annesi ve erkek kardeşinin 2018 yılının başında bir mesleki eğitim merkezine götürüldüğünü öğrenen Şir Mehmet'in edindiği bilgilere göre babası ve kardeşi 2019'un Aralık ayında kamptan ayrılmış. Annesinin ise hangi suçtan hüküm giydiği bilinmemekle birlikte 5 yıllık hapis cezasına çarptırıldığı ifade ediliyor. Şir Mehmet annesinin 2013 yılında Türkiye'ye yaptığı bir seyahat nedeniyle tutuklandığını düşünüyor. Oğlunu ziyaret etmek amacıyla Türkiye'ye gelen anne, Xinjiang'daki resmi Çin makamları tarafından izin verilen bir seyahat grubunun içindeymiş. Ancak Türkiye, Çin'in şüpheli ülkeler listesinde bulunuyor. Doğu Türkistan'daki Bölge Sağlık Komitesi tarafından yayımlanan son rapora göre Doğu Türkistan'da Çin virüsüyle enfekte olmuş hasta sayısının 235'e yükseldiği bildirildi. Son 24 saat içerisinde 57 yeni vaka tespit edildiği, Urumçi merkezde 11, Sançi şehrinde 2 kişi, Kaşgar'da 1, diğerleri Bingtuan'da olmak üzere Doğu Türkistan'daki toplam enfeksiyon sayısının 235'e ulaştığı, 3'ü kritik, 13'ü yoğun bakımda olduğu öğrenildi. 235 kişi arasında asemptomatik enfeksiyon olarak belirlenen 165 hasta olduğu, karantina altında gözlemlenen toplam 8809 hastanın bulunduğu öne sürülüyor. Salgının başından bu yana Doğu Türkistanlı aktivistlerin en büyük endişesi Çin'in Uygur Türklerine yönelik baskı ve asimilasyon aracı olan toplama kamplarında yeni tip koronavirüs vakalarının görülmesi ve salgına dönüşmesi. ABD'de yüzlerce kişiye Çin'den sipariş edilmemiş tohum paketlerinin gönderildiği tespit edildi. ABD Tarım Bakanlığı olay üzerine harekete geçti. Tarım Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre ABD'de birçok kişi son günlerde Çin'den istenmeyen tohum paketleri aldı. İç Güvenlik Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı yasaklı tohumların yasa dışı şekilde girişini engellemek ve ülke tarımını istilacı böcek ve zararlı bitkilerden korumak için soruşturma başlattı. Yüzlerce ABD vatandaşına gönderilen bazı tohum paketlerinin üzerinde mücevher, oyuncak veya kablosuz kulaklık içerdiğine dair ifadeler yer alıyor.
ABD Savunma Bakanı Mark Esper, Almanya'da konuşlu bulunan 11.900 Amerikan askerini çekeceklerini duyurdu. Askerlerin 6.400'ü ABD'ye geri dönerken 5.600'ü diğer NATO ülkelerine konuşlandırılacak. Böylece Almanya'daki Amerikan askerlerinin sayısı 36.000'den 24.000'e düşmüş olacak. ABD, Almanya'dan çektiği askerlerle Avrupa'daki diğer karargahları Belçika ve İtalya'daki NATO karargahlarını güçlendirecek. ABD Savunma Bakanı Esper, Stryker birliklerinin rotasyonel olarak Karadeniz bölgesine konuşlandırılacağını, bir uçak filosunun yine Karadeniz bölgesinde görev yapmak üzere İtalya'ya kaydırılacağını açıkladı. Esper, ABD ordusu bünyesinde yeni oluşturulan V birlikleri karargahını da Varşova ile Savunma İşbirliği Anlaşması'nın imzalanması halinde Polonya'ya kaydırmayı planladıklarını belirtti. Malezya'da Yüksek Mahkeme eski Başbakan Necip Rezak'ı yolsuzlukla yargılandığı ilk davada suçlu buldu. Malezya'nın yolsuzlukla mücadelesinde bir dönüm noktası olarak görülen davanın ilk duruşmasında Malezya'nın eski Başbakanı mücadelesinde bir dönüm noktası olarak görülen davanın ilk duruşmasında Malezya'nın eski Başbakanı Necip Rezak yöneltilen 7 suçlamanın hepsinden suçlu bulunarak 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Eski Başbakan Necip Rezak 2009 yılında göreve geldikten sonra Malezya Devlet Kalkınma Fonu'nu kurmuş ve portföyünde enerji santralleri, Malezya ve Orta Doğu ülkelerindeki enerji şirketleriyle Kuala Lumpur'da gayrimenkuller bulunan fonun işleyişini bizzat kontrol etmişti. Necip Rezak, Malezya Devlet Kalkınma Fonu iştiraki International'dan 10 milyon dolar alarak görevini ihlal etme, kara para aklama ve görevini kötüye kullanmanın da dahil olduğu 7 suçlamadan yargılanıyordu. Necip Rezak ise suçsuz olduğunu ve davanın siyasi olduğunu savunuyor.